Cennet hayatı çok merak ediliyor. Orada ne ile karşılaşacağız? Nasıl bir hayat var? Belli başlı sorular soruluyor. İşte mesela cennette uyuyacak mıyız? Sorulan sorulardan birisi bu. Ya da işte cennette alkol var mı? İlişki var mı? E, bu tarz sorular soruluyor. Ve oradaki hayat gerçekten merak ediliyor. Tabii merak ediliyor ama oraya gitmek için ne kadar çaba gösteriyoruz? Ama orası biraz bizim kendi nefsimize soracağımız bir soru olsun diyelim. Bugün cenneti anlatacağım. Cennette nelerle karşılaşacağız? Onu konuşacağız. Cennet hakkında merak edilen soruları konuşacağız. Böyle detaylı bir şekilde cenneti inşallah rivayetlerle anlatmaya çalışacağım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, cennet ne gördüğünüz bir şeydir, ne duyduğunuz bir şeydir, ne de düşününce aklınıza gelen bir şeydir. Yani Bünyamin sen şu an düşün, cennet nasıl bir şey diye. Düşün, düşün, düşün. O bile değil diyor. Onun da fevkinde, onun da üstündedir diyor. Yani cennetin bu kadar ne kadar değerli, ne kadar güzel olduğunu bize söylüyor. Peygamber Efendimiz nereden biliyor? Miraç hadisesinde cennete gidiyor kendisi yani. Orayı da geziyor. Aynı şekilde cehenneme de gidiyor. Orayı geziyor. Ve o şekilde bizlere anlatıyor. Ya da ayetlerle biliyoruz değil mi? Bu şekilde cennetin nasıl bir şey olduğunu biliyoruz ve Peygamber Efendimiz gören birisi olarak diyor ki ne gördüğünüze benziyor, ne duyduğunuza benziyor, ne de aklınızda düşününce o aklınızdakinin de fevkinde bir şeydir diyor. O yüzden bugün cenneti konuşacağız inşallah. Yani cenneti konuşacağız ama verdiğimiz örnekler, benzetmeler, yani inanın bunlar şey, sadece dünya sahasında olan meseleler üzerine, objeler üzerine benzetmelerdir yani. Hani cennette altın var deyince sen dünyadaki altın gibi düşünüyorsun falan. Oradaki olay çok farklı. Cennette işte bal e, şelalesi var falan denilince sen dünyada bir balın şelalesinin olduğunu falan zannediyorsun. Diyorsun ki ulan balın şerbetine ne gerek var? Şeker krizine girerim falan diyorsun. Hani dünyada iki baklava yiyorsun, kesiliyor değil mi şeker isteğin? E, orada ne gerek var zaten? Ama işte orası öyle değil. Orası çok farklı bir atmosfer. O yüzden ilk önce cennete ilk giriş nasıl olacak? O ilk sahne nasıl gerçekleşecek onu anlatayım. Şimdi cennetlikler ayrı, cehennemlikler ayrı. Artık bunun kararı verilmiş. Herkes yurduna gidecek, hak ettiğine gidecek. Daha doğrusu Allah'ın lütuf sıfatının icra edildiği yere gidecek. Çünkü eğer ki Allah Azze ve Celle adaletli davransa ahirette, inanın hepimiz cehenneme gideriz. Çünkü Allah'ın bize verdiği dünyevi lütufların hiçbir şekilde karşılığını amelle karşılayamayız. Hiçbir şekilde. Peygamber Efendimiz diyor ki Allah'ın rızasını kazanabilmek için bile diyor, benim peygamberliğime bile ben güvenmiyorum diyor. Bakın çok enteresan bir olay. Kılmış olduğum namaz o şu bu değil. Peygamberlik amelime bile güvenmiyorum diyor.
Ki Peygamber Efendimiz ne kadar kıymetli birisi ve o bile peygamberlik ameliyle cennete gidemeyeceğini, yalnız ve yalnız Allah'ın lütfuyla cennete gidebileceğini söylüyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin bir ifadesi var. Cehennem adlı ilahidir, cennet lütfu ilahidir. Yani cehennem adaletli bir yerdir. Aslında hepimiz cehennemi hak ediyoruz. Adaletli davranırsa. Çünkü Allah'ın bize verdiğinin karşılığını hiçbir amelle karşılayamıyoruz. Hani bir söz var ya, hakkıyla şükredelim desek nefesimize şükretmeye nefesimiz yetmez. Anladın ne demek istediğimi? Yani bize verilen nimetin hiçbir şekilde karşılığını veremiyoruz. O yüzden Allah Azze ve Celle işe bu şekilde böyle e, zorlayıcı bakmıyor. Yani Cenab-ı Hak istiyor ki herkes cennete gitsin. Bunu bir kere kafanıza koyun. Ama senin isteğine göre seni cennet cehenneme ayırıyor. Yusuf nasıl yani? Ben cennete gitmek istesem cennete gidebiliyor muyum? Evet. Yani bu bu kadar basit. Sen cennete gitmek istesen cennete gidebilirsin. Allah bunu sana bırakmış. Senin isteğine bırakmış. Böyle deyince çok enteresan geliyor değil mi? Aslında öyle. Yani cennete gitmek istiyorum. Tamam. Şu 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 hareketleri yap, cennettesin. Bu kadar. Cehenneme gitmek istiyorum. Tamam. Şu şu şunları yapma. Şurada şunları yap. Tamam. Cehennemesin. Yani cennet ve cehenneme gitmeyi aslında biz karar veriyoruz. Allah Azze ve Celle çizgiyi çizmiş. Demiş ki bu çizgiden gidersen cennet, bu çizgiden gidersen cehennem. Ve sen kendi kararını kendin veriyorsun. E Yusuf, hepimiz niye gitmiyoruz cennete? E işte anladın meseleyi. Yani Peygamber Efendimiz diyor ki cennetin yolu diyor nefse ağır gelen şeylerle doludur. Cehennemin yolu diyor nefse hoş gelen şeylerle doludur. E biz baktığımız vakit mesela namaz kılmak bedava, oruç tutmak bedava, zekat vermek o paralı, <laughs> o paralı. Ama o da zengine paralı yani. Sana bana değil mesela. Zekat bize düşmez. Bizim o kadar servetimiz yok çünkü. Yani baktığımız vakit ibadetlerin çoğu bedava. Değil mi? Yani oturup Allah Allah desem bu da bedava yani. Ama haram öyle mi? Haram öyle değil. Zina parayla, içki parayla. Değil mi? Yani sen gidiyorsun veriyorsun parayla. Bedava olanı almıyorsun, parayla olanı alıyorsun. Yani mesela e, yanlış hatırlamıyorsam bu bir rivayette geçiyordu. Sahih hadis midir değil midir tam hatırlamıyorum ama bunu ben okudum rivayetlerde. Cehennemdekiler toplanıyorlar. Diyorlar bizi bu cehenneme sokan şeytandır. Gidelim o şeytana hesap soralım. Sen bizi nasıl cehenneme soktun diye. Varıyorlar şeytanın yanına. İşte sen bizi bu cehenneme soktun. Şimdi bizi cehennemden sen çıkaracaksın ey şeytan diyorlar. Şeytan diyor durun diyor. Siz beni hiç gördünüz mü? Yok, görmedik. Peki size hiç tebliğ yapan, Allah'ı anlatanlar olmadı mı? Oldu. E diyor siz görmediğinize inandınız, görmediğinizi dinlediniz ama gördüğünüz insanlara hiçbir zaman uymadınız. Gördüğünüz insanları hiçbir zaman dinlemediniz. Onları devamlı aşağıladınız. Onları devamlı kınadınız.
Siz bana niye hesap soruyorsunuz diyor. Gidin kendi nefsinize sorun hesabı. Anlatabildim mi meseleyi? Bu şekilde cennet ve cehennem ayrımı yapılıyor. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme doğru gidiyor. Ardından Allah Azze ve Celle bir koç getiriyor. Bu hadis-i şeriflerde geçiyor. Bir koç getiriyor, ortaya koyuyor. Ve cennet ve cehennemliklere soruyor, siz diyor bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Hayır ya Rabbi, bilmiyoruz. Bu ölümdür diyor ve o koçu orada kesiyorlar. Amaç orada bir hayvan var yani. Onu anlayın. Bir metafor orada kuruluyor. Bu ölümdür diyor ve ölümü öldürüyor Allah Azze ve Celle orada. Yani diyor ki artık cehennemdeki de ölmeyecek, cennetteki de ölmeyecek. Hepsi ebedi bir şekilde hayatını yaşayacaklar orada. Tabi Müslümansa azabı kadar görüp çıkar, o ayrı mevzu. Ardından cennetlikler cennete girmeden önce bir ırmakta, bir nehirde yıkanacaklar. Bu yıkanmayı dünyadaki banyo gibi zannetmeyin tabii. Bu bir manevi yıkanma. İçindeki o haset, kin, pis duygular senden alınıyor. Dünyada yaşadığın o kötü olaylar senden koparılıyor, çıkarılıyor. Belki mahşer alanında gördüğün o zorluklar senin bilincinden, şuurundan alınıyor. Ve tertemiz bir Bünyamin, tertemiz bir Zeki, tertemiz bir Yusuf inşallah oraya cennete doğru yola çıkıyor. Tabii cennetin yedi tane katı var. Değil mi? Bunlar nelerdir? Firdevs, Adn, Naim, Hult, Me'va, Selam, İliyyun. Yedi tane kat. Bu katlar tabii bina katları gibi üst üste değil ya da yan yana değil. Bunlar e, lezzet seviyesidir aslında. Yani örnek veriyorum, Firdevs cennetindesin. Başkası da Naim cennetinde. Tamam mı? İkiniz de zannediyorsunuz ki ben şu an lezzetin en zirvesini çekiyorum. İkiniz de öyle zannediyorsunuz. Oysa ki Firdevs'teki daha fazla çekiyor. İkisinin de birbirinden haberi yok. Amele göre Allah Azze ve Celle bunu e, düzenliyor tabii ki de. Bu şekilde cennetin yedi katı da vardır. Ve her cennetin muhtelif kapıları da vardır. Namaz kapısı, oruç kapısı, zekat kapısı, hac kapısı, işte sadaka kapısı gibisinden böyle kapılar vardır. Kişi en çok hangi ameli yapıyorsa o kapıdan çağrılır. İşte ey filan kes, sen çok namazına sadıktın, gel sen bu kapıdan gibisinden. Bu şekilde belli kapıları da vardır. Cennete ilk giriş esnası nasıl oluyor? Bu Rad suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayet-i kerimelerde şu şekilde geçiyor. Melekler her kapıdan onların yanına girerek Esselamun aleyküm, sabrettiğinizden dolayı gerçekten de dünya yurdunun bu sonucu ne de güzeldir. Yani cennete o ilk giriş esnasında melekler Esselamun aleyküm, sabrettiğinizden dolayı bu cennet hayatı sizin için ne kadar da güzeldir diyor. Çünkü iman sabır işidir. Hele ki bu ahir zamanda imanını kaybetmiyorsun.
Fitneye düşmüyorsun. Allah'ın büyük haramlarından, günahlarından uzak durmaya çalışıyorsun. Sabrediyorsun. Sebat ediyorsun. Ve bunun karşılığında size selam olsun. Şimdi cennete girebilirsiniz. Bu cennet hayatı sizin için ne kadar da güzeldir. Hani bazen oluyor mesela, bu, bu sabır kavramını çok geniş düşünün. Mesela insan genç yaşta böyle aşk duygusunu en zirvede yaşadığı yaştır değil mi? E, bu duyguların tam yerleştiği yaş işte. Artık aşık olabiliyorsun falan. Bu duygular var insanda. Harama girmiyorsun. Yani sevgililik günahına girmiyorsun. Bunun için sabrediyorsun. Çoğu insan nasıl? Sabredemiyor değil mi? Mesaj atıyor. En büyük hayalim seninle işte falan. İşte bunu yapmayıp sabredebilmek değil mi? Bunlar için diyor ki sabrettiğinizden dolayı cennet hayatı sizin için ne güzeldir. İslam için bir şeyler yapıyorsun. İnsanlar küfrediyorlar, hakaret ediyorlar, aşağılıyorlar, iftira atıyorlar, laf söylüyorlar. Bazen kendi İslami camiada bunlar, bunları sana yapanlar oluyor. Ve sen vazgeçmiyorsun bu yoldan. Sabrediyorsun, sebat ediyorsun, gayret gösteriyorsun. Çoğu insan bu yolu terk ederken sen bu yolu terk etmiyorsun. Sabrettiğinizden dolayı size selam olsun. Meleklerin bu sözlerini ciddi bir şekilde düşünün. Ya da Allah Azze ve Celle sana biraz sıkıntılı, zor, depresif, depresyon dolu bir hayat vermiş. İmtihan ağır geliyor. Hayatın içerisinde yaşadığımız zorluklar, maddi problemler. Bunlar insanın böyle kalbini daraltıyor. Ve insan bunlara sabrediyor ve Allah'a hiçbir zaman şikayet etmiyor. Yani hiçbir zaman Allah bana niye böyle bir hayat vermiş ya, yeter ya falan. Allah bana haşa haşa zulmediyor falan gibi sözler söylemiyorsun. Sabrediyorsun. Sabrettiğinizden dolayı size selam olsun. Bu cennet hayatı ne kadar güzel yerdir. Bu şekilde düşün ayet. Peki cennet nasıl bir yer? Ebu Hureyre Efendimiz anlatıyor. Bir gün diyor Resulullah'a sordum. Cennet hangi şeyden yapılmış dedim. Buyurdu ki bir kerpiç altından, bir kerpiçi gümüşten, harcı da keskin kokulu misktir. Çakılları inci ve yakut, toprağı da safrandır. Oraya giren müreffeh, ferah, rahat bir hayat sürer. Sıkıntı çekmez, ebedi yaşarlar, ölmezler. Elbiseleri eskimez ve gençlikleri yok olmaz buyuruyor. Tabi cennette herkes otuz üç yaşındadır diye bir hadis-i şerif de var. Tabi bu otuz üç yaşı dünyadaki otuz üç yaş gibi düşünmeyin. Bu bir sadece ya, bir tabir. Yani otuz üç yaşındaki bir insan artık dinç hale gelmiştir ve yetişkinliğin tam o olgunluk esnasıdır otuz üç yaş. Bu her dönem için de genel olarak geçerlidir. otuz üç yaşında ermiş bir adam artık o kişi yetişkindir. Yani cennette herkes otuz üç yaşındadır derken o yetişkinliği anlatıyor Peygamber Efendimiz. Cennette yüz çarşısı vardır. İnsanlar oraya giderler, istediği yüz neyse onu alırlar.
Hani bu dünyada var ya estetik yapıyorlar falan. Orada ona gerek yok. Çarşıya gidiyorsun. Tak çıkar, tak çıkar. İstediğin yüzü takabiliyorsun. İstediğin bedene bürünebiliyorsun. Ya desen ki mesela benim boyum yüz metre olsun. O da olabiliyor yani. Bir atın üstüne binersin. Dersin ki bu at şimdi uçsun. Uçabilirsin yani. Orası çok geniş bir yer. Cenneti geniş düşünün. Ve hani şey değil, bizim mahalle gibi böyle kalabalık, devamlı insanlarla karşılaşmıyorsun. İstersen hiç kimse olmasın istiyorsun ve bir anda puf, tek başına bir alemde oluşabiliyor. Sen nasıl istersen öyle. Cennette hangi dilde konuşacağız? Bir dil yok. Yani dil denilen şey dünyada birbirimizle iletişim kurmak için oluşmuş bir şeydir. Allah Azze ve Celle dilleri yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki biz sizi belli kavimlere ayırdık ki siz birbirinizle anlaşasınız diye. Yani dil denilen şey e, tamamen şey işte. Her toplumun kendisiyle kurmuş olduğu bir iletişim türüdür, tarzıdır. Cennette bu yok. Yani Hitler'in o çok istediği herkes <laughs> Alman olacak, herkes tek bir dil konuşacak e, düşüncesi orada geçerli. Ama Hitler cennette değil. <laughs> Yani cennette tam olarak bir dil vardır, o dil şudur diyemeyiz. Bunun üzerine çok yorum yapan var. Farsça diyen var, Arapça diyen var. Lakin bu konuda net bir elimizde delil yok ki cennette dile de gerek yok. Yani Allah Azze ve Celle orada isterse ağzımızı kullanmadan da bizi konuşturma yeteneğine sahip olabiliriz yani. Ağzımı kullanmadan sana ne istediğimi söyleyebilirim yani. O yüzden cennette bir dil var mı yok mu? Bu pek de düşünülmesi gereken bir soru değil. Cennette Allah ile görüşme nasıl olacak? Cennette Allah'ı görmeyeceğiz. Allah'ı cennetten göreceğiz. Bu tabir arasında iki tane fark var. Cennette Allah'ı görmek ne demek? Yani Allah da cennete giriyor. Allah bir mekana giremez. Allah'ı cennetten göreceğiz. Yani cennetten göreceğiz. Peygamber Efendimiz şöyle anlatıyor. Ee, akşam aya baktığınız zaman diyor, görmekte bir sakınca hisseder misiniz aya baktığınızda? Yo, rahatlıkla görürsünüz ayı. Allah'ı da böyle rahatlıkla göreceksiniz diyor. Bu kişinin ameline göre değişir. Kimisi cumadan cumaya görür. Kimisi sabah ve akşam görür. Kimisi ne zaman istiyorsa o zaman görür. Ama herkes görecek. Cennetteki herkes görecek. Bu şekilde de anlatmış olayım. Huri meselesi. Dostlar, huri cennette Allah'ın erkeklere vermiş olduğu bir nimet, bir tatmin ve aynı zamanda huri meselesini yalnız cinsel münasebet olarak anlamayalım. Huri hizmetçi demek aslında yani. Hizmet eden kadınlar demek. Genç kadınlar demek.
Ama bir yandan da işte bu manada da hurileri anlayabiliriz. Huriler hakkında ayetler şunlardır. Duhan suresinde geçiyor. Muttakiler, takva ehilleri, yani Allah'ın helaline helal, haramına haram deyip ona göre yaşayanlar. Muttakiler güvenli bir yerde, bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. İnce ipekten ve parlak atlastan giyinerek karşılıklı otururlar. Böylece biz onları siyah, iri gözlü hurilerle evlendirmişizdir. Nebe suresinde geçiyor. Muttakilere kurtuluş, başarıya ulaşma, bahçeler, bağlar, göğüsleri tomurcuklanmış yaşıt kızlar. Yani ergenlik çağındaki bir kızdan bahsediyor. Ve dolu dolu kadehler vardır. Sad suresinde geçiyor. Onlar koltuklara yaslanıp kurularak birçok meyveler ve içecekler isterler ve yanlarında da bakışlarını yalnızca eşlerine çevirmiş yaşıt dilberler vardır. Vakıa suresi de şu şekilde geçiyor. Biz ceylan gözlüleri defterleri sağdan verilenler için inşa etmişizdir. Onları bakire eşlerine düşkün ve hepsini bir yaşta kılmışızdır. Cennette eşimiz ile mi beraber olacağız? Şimdi şöyle, bu rivayetlerde de geçiyor. Kişi cennette eşiyle birlikte olacak. Yani bu mümkün. Zaten şu da var. Mesela Allah insanın eşini öyle bir güzel yapıyor ki orada insanın gözü hurilere bile gelmiyor yani. Eşi o kadar insana güzel geliyor. Bu da var. <laughs> Ama adam diyor ki mesela ben eşimle birlikte olmak istemiyorum cennette. Bıktım ondan. Ya da kadın diyor ben eşimle birlikte olmak istemiyorum falan. Yani Allah Azze ve Celle sana başkasını verir orada. Bu mümkün. Başkasını orada halk eder, yaratır ve verir sana. Bu mümkün. Bu da var. Cennette çocuk olacak mı? Mesela örnek veriyorum, bazı insanlar var, çocukları daha küçük yaşta vefat etmişler. E, cennette yine onlar, o çocuklar aynı o çocuk haliyle anne babalarına verilir. Ve onlar o dünyada eksik olmuş olan çocuk sevgisini orada da yaşarlar. Ya da hiç çocuğu olmamış insanlar var. E, bunlar da aynı şekilde o çocuk sevgisini o cennette Allah Azze ve Celle onlara yaşattıracaktır. Bu şekilde demiş olalım. Sevdiğim bir insan cehennemde ise onu cennete alabilir miyim? Bu mümkün değil. Ama bu sana öyle hissettirilir. Yani onun kılığında birisi sana gelir ve sen de onun o olduğunu zannedersin. Bu zihin sana yerleştirilir ve bu şekilde mutlu olursun. Ama tabii ki de hiç kimse kimseyi e, cehennemden çıkaramaz. Şefaat olanlar hariç. Cennette gece gündüz olacak mı? Olmayacak. Çünkü cennet karanlık bir yer değil. Cennet nurlu ve parlak bir yer. E, kitaplarda alimler şu şekilde anlatır cennetin havasını.
Böyle bazen bir hava vardır Zeki. Böyle tişörtlesindir ama ne terlersin ne de üşürsün. Çok güzel bir hava vardır. Böyle saat dört suları gibidir. Öyle bir havası var cennetin. Yani ne kendini gölgede hissediyorsun Bünyamin, ne de böyle gözün kamaşıyor güneşten. Öyle bir rahat bir atmosfer. Bulutlu hava gibi ama böyle boğucu değil. Oldukça ferah, oldukça rahat, oldukça güzel bir ortamı var cennetin. Cennette kadına tesettürlü mü olacak? Hayır. Çünkü e, cennette herkesin kendi alemi olacağı için e, kadın rahat bir şekilde yaşayacak ve bir kadın orada tesettürlü olmayacak. E, cennet elbiseleri giyecek ve oldukça rahat bir şekilde gezebilecek. Cennette alkol var mı? <laughs> Bu da çok sorulan bir soru. Mesela bazı ayetlerde işte ellerinde şaraplar var diyor cennettekilerin falan. Adam buradaki şarabı dünyadaki şarap zannediyor. Hayır. Şarap Arapçada içecek demek. Yani İngilizce'de mesela drink. Onun gibi düşün. E, drink'i translate'e çeviriyorsun, içki diye çevriliyor mesela. Oysa ki içecek demek drink. E, onun gibi düşün. Yani e, sarhoş eden şeyler yok cennette. Cennette sarhoş eden şey yok. Ama desen ki ben, yani bilmiyorum şu an alkollerin tadını da, alkolün tadını almış bir adam mesela tövbe ediyor alkole. Allah haram kılmış diyor ve uzaklaşıyor. İstese ondan daha ziyade bir tada sahip ama sarhoş da etmeyen bir şeyi cennette isteyebilir, arzu edebilir. Ama sarhoşluk yok orada. Çünkü cennette bilinç kaybetme yok. Cennette uyku var mı? Daha demin konuştuğumuz konu gibi cennette bilinç kaybı yok. O yüzden uyku da yok. Çünkü uyku bir yorgunluğun neticesidir. Ama cennette yorgunluk yok. Yorgunluk olmadığı için uyku da yok. Yusuf ben uykudan lezzet alıyorum. <laughs> Ama işte orada o yorgunluk olmadığı için sen bu dünyada niye uykudan lezzet alıyorsun Bünyamin? Çünkü bir yorgunluğun neticesi olduğu için. Orada yorgunluk olmayacağı için uykudan bir lezzet gibi bir isteğin de olmayacak ve uyku da zaten olmayacak. Çünkü cennette bilinç kaybı yok. Can sıkıntısı da yok. Mesela yüzüyorsun, tamam canım sıkıldı şimdi başka bir şey. Öyle değil. Zevke göre davranıyorsun orada. Can sıkıntısına göre davranmıyorsun. Çok enteresan bir yer. Bir süre sonra cennetten sıkılacak mıyız? Hayır. Bu çok düşünülen bir şey ya Yusuf. Yani bu psikolojik olarak da böyle. Bir insan on yıl mesela mutlu kalamaz bir insan. Full olarak on yıl mutlu kalamaz. Çünkü bir süre sonra beyin zarar görüyor. Cennette bu nasıl olacak Yusuf? Abi ona göre bir beden sana verilecek yani. Öyle bir şey ki dünyada mesela et yiyorsun. Birinci lokma çok lezzetli. İkinci, üçüncü lokma derken lezzet azalıyor değil mi? Cennette öyle değil. Birinci lokmayı yiyorsun ya, lezzet aldın. İkinci lokmada daha fazla lezzet. Üçüncü lokmada daha fazla lezzet. Yani ne kadar yersen o kadar daha lezzeti artıyor. Ve ne zaman zevkin bırakmanı isterse o zaman bırakıyorsun. Çünkü mide dolması diye bir şey de yok. Karnım şişti tamam, karnım doydu diye bir şey de yok. Ne kadar istiyorsan, ne kadar zevkine geliyorsa o kadar yiyebiliyorsun. Böyle bir ortam. Hatta mesela e, Kuş mesela havada uçuyor. Diyorsun ki bu kuş ne kadar güzel. Direkt püf, önünde mangal sofrası kuruldu. O kuş da pişmiş halde. Hani şey de yok orada, bekleme de yok. Yani bir saat böyle yerleme de yok. Direkt sana veriliyor yani. Çok güzel bir ortam. Geldik son sorumuza. Cennetteki en büyük nimet nedir? Allah'ı görmek diyoruz değil mi? Bunun daha büyüğü var. Nedir bu? Bir hadis-i şerifte geçiyor. Okuyayım mı? Buhari'de geçen bir hadis. Allah cennet ahalisine ey cennet halkı diye nida eder. Onlar buyurun ey Rabbimiz derler. Allah size verdiğim bu nimetlerden dolayı razı oldunuz mu diye sorar. Onlar ey Rabbimiz hiç kimseye vermediğin nimetleri bize verdin, daha ne isteriz ki derler. Allah size bundan daha üstün bir şey vermemi ister misiniz diye buyurur. Onlar ey Rabbimiz bize verdiğin bu nimetlerden daha üstün nedir diye sorunca Allah Azze ve Celle şu şekilde cevap verir. Artık sizden razıyım.
Ya Rab, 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 Ya Rab.